Ee, yükleri aldım. Böyle arabaya da yerleştirdim. Zor, güç, bela. Değneklerini de koydum. Böyle. Şimdi gitti sakat arabasını almaya gitti. Adam, bir tane adam yardım ediyor. Bari ona ben yardım e, para vereyim ya. Vallahi yazık. Umar belki. Adamın haberi olmasın, adama ben euro vereyim. Vallahi yazık, o kadar yardım etti bize. Hemen bir ayarlayayım da. Adamın parasını da hazırladım şimdi. Hak etti ama. Dışarı kadar da götürürse şimdi euroyu hak etti. Söylediğimi de vermeyeyim, gizli vereyim. Bir de o versin. Ama tabii dışarı kadar götürecek bizi. Adam. Burada bekliyorum şimdi onu. Oturacak yer yok mu ya? Ha, ta şurada var ama sonra beni de bulamazlar burada. Hiç düşünmez bu adama da ben bir para vereyim. Hiç. Ya ver be, ne olmuş yani? Allah vermiş işte, daha ne şey yapıyorsun? Çok cimri benim kocam. Çok çok. Çok.